Her sınav sonuçlandığında tam puan alanların arasında bir çoban olduğunu illaki görmüşsündür. Peki o çoban dağda tepede koyun otlatırken nasıl olur da 12 saat ders çalışıp dershaneye giden birisine fark atabiliyor? Bu soruya aslında birçok kişi çünkü onlar bizden daha zeki diyebilir. Aslında çobanların daha zeki olduğu kısmı değişkenlik gösterebiliyor. Ama başarının zeka ile bağlantısı bu soruya cevap verilebilecek kadar yeterli değil. Çünkü zeka tek başına başarıya ulaştırmaz. Ulaştıramaz. Peki çobanların başarısı neyden kaynaklanıyor? Hayatımın bir döneminde 3 ay kadar çobanlık yaptım. Ve aslında çobanlık günümüzde biraz çağ dışı olarak görülebilir. Ama şu an piyasadaki birçok işten kat ve kat iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir bakıma hiç patronunuz yokmuş gibi hissediyorsunuz. Ve hayvanları saldıktan sonra bolca boş vaktiniz oluyor. Bu boş vakitte telefon oynayabilir, derslerinizi çalışabilir, hatta rahatça düşünebilirsiniz. Birçok kişi düşünmek ne alaka diyebilir. Ama bu devirde rahatça düşünebilmenin ne kadar güzel olduğunu ve merak uyandırdığını birçoğumuz bilmiyoruz. Şu an hala ismi unutulmamış ve insanoğlunu bu noktada teknolojiyle bilime çok büyük katkılar sunmuş birçok bilim insanlarının fikirlerini ya boş kaldıklarında ya da öylesine otururken düşündüklerini çok iyi biliyoruz. Yani boş kalmak veya rahatça düşünebilmek insanoğluna ne derecede katkılar verebiliyormuş. Bu konu başka bir videoda daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Biz konumuza geri dönelim. Evet, bu başarının asıl nedeni çobanların kendilerini zorda hissetmeleri. Savaşta eğer düşmanınızı köşeye sıkıştırırsanız kaçmaya çalışacaktır. Kaçacak yeri yoksa tüm gücüyle saldıracaktır. Bu felsefi düşünce normal bir cümle gibi duruyor. Ama bu düşünce aslında birçoğumuzu ayakta tutuyor. Zorluğun ardından rahatlama geleceği, rahatın da bize huzur vereceğini aslında beynimiz çok iyi biliyor. Ama çalışmaya veya zora gireceğini anlayınca bize kısa süreli dopaminleri gösteriyor. Ve biz de çalışacağımız yerde beynin gereksiz önerilerini dinliyoruz. Bu da bizi ciddi anlamda yavaşlatıyor. Ama bir de kendinizi o çobanın yerine koyun. Eğer sınavı geçemezseniz ömrünüzün sonuna kadar çobanlık yapacaksınız. Bu düşünce bir kere sizde oluşursa kimse durduramaz. Gelecek kaygısı zihnimizin en çok korktuğu şeylerden biridir. Her gece uyumadan önce bu gidişle asgari ücretle tuvalet temizlerim deyin ve buna gerçekten de inanın, beyninizin sizi nasıl da çalışmaya zorlayacağını göreceksiniz. Aslında saçma bir örnek oldu ama beyin ve zihin zora girmeden kendini işe vermiyor ve günlük yaşantıya devam edip sadece günü kurtarmaya bakıyor. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Bu arada çobanla senin aranda hiçbir fark yok. Her iki anlamda da. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.